Merhaba arkadaşlar. 3 tane 30'a katla, 2 tane de altın gol kazıyacağız. İsme kazıyacağız. Kazımaya başlayalım. Mekan arkadaşımız 30'a katla istemiş bizden. Kazıyoruz. 47, 43, 48, 8 ve 1. 31, 40, 4, 7, 16, 36, 32, 44, 41, 47, evet 47'miz var. 30 TL. 24, 18. Evet. 47'den 30 TL çıktı. Yüzük, Atnalı ve taç. Evet. 30 TL çıktı arkadaşlar. Ferhat Akbal 30'a katlı istemiş bizden. 31, 26, 06, 40, 14. 27, 3, 21, 33. Bu sefer 31 yukarıda çıktı arkadaşlar. Evet, bakalım aşağıda bulacak mıyız? 19, 15, 17, 14. Evet, 14'ümüz de var. 30 TL. Bari şöyle 150, 200, 300 TL çık ya. 35, 34, 7, 25. Evet. Üste çıktı, altta çıkmadı. Taç, elmas ve kolye. Evet, 30 TL de buradan çıktı arkadaşlar.
Hasan Tacer arkadaşımıza 30'a katla kazıyoruz. Evet. 13, 48, 16, 1, 27. 6, 28, 17, 3, 45, 8, 47, 32, 11, 41, 34, son rakam 4. Evet. Rakamlardan bir şey bulamadık bundan. Bonuslar altın, kolye ve elmas. Evet. Bu kartımız boş çıktı. Evet. Altın gol kazıyoruz. Ekrem arkadaşımıza kazıyoruz. Altın gol. 2'ye 8, 2'ye 4, 3'e 7, 5'e 7, 4'e 5, 3'e 5, 5'e 8. Evet, buradan komple gol yedik. Evet, bu altın golümüz de boş. İkinci altın golümüz. Tayfun Gören arkadaşımıza kazıyoruz. 2'ye 4, 5'e 6, 4'e 7, 4'e 5. Evet, 7 attık ama 8 yedik. 3'e 6 ve 2'ye 5. Evet, buradan da gol yedik arkadaşlar. Evet, hepsinden gol yedik. Evet. Arkadaşlar 3, 4, 5 adet kazıdık. Bundan 30 TL çıktı. 30 TL de bundan çıktı. İki tanesi amorti oldu. 30'a katlıların. 60 lira paramız çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.